Okay sormuş. Hocam derslerde sıklıkla anlattıkları mantıklı mı? Mantıklı olması lazım. Maneviyat çok mantıklı bir çalışmadır. Sözlerini sıklıkla kullanıyorsunuz. Nerede Oktay? Okay. Okay burada mı? Bakayım. Yok ya da ben göremiyorum, öyle mi? Oysa ki maneviyatta mantık ötesi gitmemiz her zaman tavsiye edilen ve temel yöntemlerden biri. Bu iki söylemin birbiriyle mutlaka bir uyumu vardır. Bunu açıklayabilir misiniz? Çünkü ikisi farklı şeyler. Biri kullandığımız metodda ilerlerken uyguladığımız metodu ne yapıyorum? Dünyevi örneklerden söylüyorum. Yani bu doğada da böyle diyorum. Doğada da böyle olduğu için maneviyatta, manevi çalışmada da uygularken mantıklı olması lazım. Yani hayattan gördüğümüz şey manevi çalışmada uygulayınca mantıklı olması lazım. Ama mantık ötesi maneviyatta olan bir şey. O yüzden dünyevi aklımla, hafızamla neden öyle yapmam gerektiğini anlamıyorum. Bilmiyorum ama hocam diyor ki böyle yapsan. Sen böyle yap. Ve ben öyle yapmak istememe rağmen ya da aklıma yatmasa da ya da hiçbir fikrim dahi olmasa da o şekilde yapıyorum. Bu mantık ötesi demek. Kör inançla arasındaki fark ne? Mantık ötesi giderken kör inanç, dincilerin koşulu kör inanç. Biri bana bir şey söyledi, ben gerçek olarak kabul ettim ve o şekilde gidiyorum. Bu sol çizgisi olmayan adam. O yüzden bunlara maneviyat öğretilmez. Maneviyatta sol çizgin olması lazım. Ne? Yani bir taraftan hocamın dediği şey aklıma yatmıyor ve hocamın dediği şey hatta bazen kitaplardaki baktığım şeyle bile çelişkili gibi geliyor. Ama bu zıtlığı muhafaza ediyorum. Buna rağmen diyorum ki ben hocamın dediğini bir yapayım. Yapıyorum. Ondan sonra gördükçe ne olacak? O seviye daha sonra hocamın mantığını edindiğim için mantık dahilinde olacak. Sonuca gelene kadar hep mantık ötesi. O yüzden bir metodda uyguladığımız şey var. Doğanın kanunlarına göre gidişimiz. Bu mantıklı olması lazım. Mantık ötesi maneviyatta ilerlerken.